Um, we don't smoke. Fuck off! Fuck off!
Merhaba dostlar, takipçileri, ben Ahmet. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. İlk bölümümüze hoş geldiniz. Ara ara oynayacağım bu oyunları. Ee, ben daha önce bir tane şey açtım ama şimdi sizlerle birlikte yine açacağım çünkü onun e, farklı sorunlar oldu. Item olsun zaten erkek. Resim ne olsun? Resim. Tipe bak. Resim resim resim. Güzel bir şey yok gibi duruyor. Şu olsun ya. Tercih edilen mavi sevdiğim için bu olsun. Şirket logo. Şu böyle bütün hepsini e, adı adı olmayan oyuncu. Adı olmayan oyuncu olsun şirketimizin ismi. Türkçe dil oluştur diyelim. Klavye sihirbazı atla. Başlayalım bakalım nasıl bir şeylerle başlayacağız. Ayrıca e, daha önce çektiğimiz EcoArs e, oyun katmanıyla oynadığımız e, gitmek için e, kartlardan seçip gidebilirsiniz. Sonra bu videoya geri dönebilirsiniz. Evet, bu ne? Seçimi onayla diyelim. Hayır. Neden eğitime gideyim ki? Eğitim, e- eğitim ben biliyorum. Hayır. Eğitim istemiyorum ben. Eğitime no. Hayır. Gerçekte eğitime yes de. Şimdikinde no. Oyunlarda no. Birkaç oyun hariç. Oh. Tırnağım acıdı. Bakalım nasıl olacak. Bir ses geliyor, bir ses gidiyor. Şu an ses yok. Şu an ses geldi. Çok güzel. Oh, bu ne? Hoş geldin diyor. Artık bir şoförsün. Abuk sabuk laflar. Oh, bu ne? Harika. Şuradan mı çıkacağız? Ben neredeyim? Şöyle çıkacağım işte. Şuradan mı şuradan mı anlamadım, dur. C miydi? Videodayım diye şu an bir şeyler oluyor. Tamam ya, şu bölgeden çıkacağız işte. Bir bekleyelim değil mi şöyle? Bir bekleyişte bulunalım yani. Yani normalde daha farklı yerden ama biz kestirme yolu kullanıyoruz.
Sağ sinyalimizi de verdik mi? Kulağım kaşındı, kulaklık. Evet, geçtik. Kırmızı ışık mı? Direkt mi? Şunu kapa. Başka bir şey. Sarı düz gideceğiz, sağa döneceğiz. Abi ne çekiyorum ya? Dönmüşleri hiç sevmiyorum. Hop. Adam al aklını alır. Ya çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum bu şekilde simülasyon oyunlarını. Bilmiyorum ama hani gerçekten sıkılırım hani sürmekten ama bunda hiç sıkılmıyorum. Evet, kısacık bir mesafe için nereden nereye gidiyoruz ya? Buradan sağa döneceğiz. Şöyle. Döndük mü çarpma çarpma, tamam. Tamam, okey. Şimdi bir daha çarpmazsan sevinirim. Uzun alalım biraz. Evet. Abi ben şuraya kadar gideyim. Şöyle bir. Okey. İş tamamlandı adamım. Mükemmel. Seviye bir. Harika. Harika oyunlar. Çok güzel. O arabaya bak. O benim garajım. Çok harika. Evet, ne diyelim? Sür diyelim. Yes diyelim adam. Kısa arayacağım çünkü ilk bölümü kısa yapacağım. Aynı yola değil. Ya bu, bu bir tık daha böyle hani aksiyonik güzelimsi bir şey işte. Hadi bakalım. Sabahın altısında video çekiyorum ya. Deli miyim ben? Nereden çıkıyoruz?
Oh. Abi şimdi şuradan çıkalım gene değil mi? Yolu bir kestiririz. Şöyle döndürelim de çıkalım hadi. Şu F ikiyi de açayım. Bazen şey olmayabilir. Ya boşmuş. Tamam, sinyalini de vereyim. Ya, kırmızı ışık hemen gelir mi ya? Sus sen. Biliyorum, el frenini aldım. Kendime tutmayayım diye. Düz, tamam. Okey ya, bu işte bazı yerlerini hızlandırırım. Bu videoda değil. Bu videoda hızlandırmam çünkü ilk videom. İlk videolarda hızlandırılmaz. Abi böyle drift yaptığını düşünsene tırda. Bir tane tır yarışları var ama. Kardeşim şimdi, şimdi sen benim niye önüme geçtin? He? Şu önümdeki mavi araç var ya. Niye önüme geçiyorsun sen? Ben seni geçeceğim şimdi. Aa, önümüzde kıvrak bir yol var. Bu gene önüme geçiyor ya. Düz mü gideceğiz? Ha. Aynen düz gidiyoruz. Yine bir e-posta. Tamam, sonra bakarız. Yes, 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 yes. Çok güzel örnek. Çok güzel. Hop, dur, tamam. Sakin ol. Sakin ol. Yol herkese açıktır. Sol taraftan gideceğim. Sol taraf hız. Orta yavaş. Öyleydi bunun kuralı. Soldakiler her zaman galiba benim bildiğim doğrusu. Soldakiler her zaman hızlı gidiyor. Ortadakiler, e, ortada duran şerittekiler bir tık daha yavaş gidiyor. E, sağ taraftakiler de çok yani yavaş gidiyor diğerlerine göre. Düz gideceğiz, dümdüz gideceğiz. Bana bir tarafa saplattırma. O şey bakacağım. E-postama. Ha, çekici gelmiş, harika.
İnşallah yani adam gibi sürerim. Çekiciyi falan düşürmem. Abi oyun çok güzel ya. Ben oyunları neden çok seviyorum acaba? Bu tür oyunları. Şimdi bunu yapacağız. Zaten bir, e, bir kere gidip gideceğiz zaten. Çok uzun olmasın. Ama herkes böyle geçiyor be. Bu ne böyle? Bu dıştan görünüş. Tepeden. altı o. yedi sekiz o. Abi yok, çarpacağım, yapma. Çarpacağım. Dur, yapma yapma yapma. No no no. Almayacağım, tamam dur. Oh. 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 Abi çarpacağım diye ödüm kop. Kopardım. Koptu. Oh. Şuradaki D ne acaba? D on iki yazıyor. Abi buna böyle herkes beni geçiyor. Geçirmeyeceğim lan kimseyi. Kimse geçemez kardeş. Şu an ben gideceğim. Kimse uğraşmaz. Bu ne biçim yol? Kıvrak. Kıvrak kıvrak. Hı. Ya boşuna uğraşma kardeşim. Arkanda ben varım. Geçemezsin kimseyi. doksanda gidiyoruz. Sonrası zaten çok sıkıldım. Ha geçti la. Hem beni nasıl geçer? Aa doksan üç oldu. doksan sonunuz değil mi? Pardon. Birden frene bastım. Gaza fren bıraktık. Evet, doksan bir, doksan iki. Oyun sesi bana az geliyor ya. Neden acaba? Heh. Evet, oyun sesi şimdi biraz daha iyi geliyor. Sağa dönmeyeceğim. Dinlenmek için şey yapabilirim, evet. Dinleneceğim ben. Akşam gideceğim bu tarafa. Gerçek tırcılar, tırcılar da böyle yapacak.
Abi dur şimdi. Nasıl yapacak? Yapıyorduk lan. Unuttum ha. Tamam döndük ya. Abi şey yapmıyor. Dinlendirmiyor beni. Heh, şöyle yaptık. Dinleniyoruz. Saat akşama doğru bir şeylerde. Şöyle çıkacağım işte. Oyun, oyun şeyi verdi, şarkıyı verdi şu an. Güzelmiş şarkı. Oh. Çok hızlı gitmem lazım oraya yetişmem için. Abi arkadan da fon müziği veriyor böyle, adamı şey yapıyor.
Şarkı da güzelmiş. Tamam, daha kimseye geçmek yok. Ortada gideceğim. Nereye geçersin sen? Daha var değil mi? Dur. Az kalmış ya. Şehre gireceğiz işte birazdan. Gaza basmıyorum şu an. elli. Evet, iyi gidiyoruz şu an. Sessiz konuşuyorum çünkü şey yetişmeye de çalışıyorum. Konsantre olmaya çalışıyorum. Kırmızı ışık yalnız. Abi oraya ben gir. Heh. Adam yokmuş. Dur. Hı. Kırmızı ışık mı? Yap. Bir ya. Kırmızı ışığı nereden aldık? Kırmızı ışıkta kalkmadım ki ben. Ben böyle işte. Ah! Lan. Biraz hasarlı teslimat. Ama sonunda geldik yani. Şurası. Yes. Hmm. Gecikmeli. Uyumayacağım lan ben. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Her zaman gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve özellikle abone olmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.